Oo, iki yüz sekiz K. Aa! Buna bakın arkadaşlar, ekrana bakın. Neler oluyor, neler oluyor. Hepinize selamlar şövalyeler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Roblox'ta ilk videomuza başlıyoruz ve tabii ki Pet Simulator yapacağız. Evet, şimdi hemen bir tane petimizi seçelim. Burada kedi var, köpek var, bir de tavşan var sanırım. Şimdi biz şöyle kediden başlayalım. Bakalım nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor ben de bilmiyorum. Buna bir isim vermek, isim vermemiz gerekiyormuş. Buna bir isim verelim. Ne olsun, ne olsun. Bunun ismi Şımarık olsun. Evet, şöyle görüyorsunuz. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara belirtin karakterimiz nasıl olmuş. Evet, şimdi Şımarık da arkamızda. Şimdi buralardan ne yapacağız bakalım. Şimdi buralarda altınlar var herhalde. Şunları mı alacağız? Bu altınları alacağız herhalde buradan arkadaşlar. Aha, geliyor altınlar. Gel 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 gelsin gelsin gelsin. Oo, elmas da geliyor. Bonus da verdi arkadaşlar. Bir sürü altınımız olmaya başladı. kırk üç altınımız oldu. on dokuzda elmasımız oldu. Oo, güzel güzel güzel. Oo, çok güzel çok güzel. Şimdi gidelim şunu da şey yapalım. Hop. Gitsin o petimiz. Şımarımız halletsin bakalım onları da. Sonra altınlarımızı, elmaslarımızı toplayalım bakalım. Evet, burayı da topladık. Şimdi şuna bir halletsin. Bu birazcık uzunmuş bu kısım. Biraz daha fazla olduğu için. O, o yüzden birazcık. Şuradan da bir şey bize hediye mi veriyor acaba? otuz yedi saniye diyor arkadaşlar. Evet. Şu an bunları da topluyoruz. Oo, üç yüz, üç yüz altmış, üç yüz altmış. Bayağı sayıyor şu an arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone olmadıysan lütfen artık şu aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone ol. Çünkü çok yakında yüz abonede yani çekilişimiz olacak. Robux çekilişimiz olacak hem de.
Sizler de katılmak istiyorsanız şimdiden ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz kanalımıza ve abone olduğunuzda şövalye olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ready. Bize bir tane bize hediye verdi. Oo arkadaşlar şuna bak. Oo seksen bir K. seksen bir bin, doksan iki bin oldu. Neler oluyor, neler neler. Neler oluyor. Buradan bir tane yumurta aldık. Bakalım ne çıkacak. Hop, bir tane inek çıktı arkadaşlar. Bunu da sizler için açıyorum. Tüm sevenlerime gelsin. Kanala like atanlara gelsin. Hadi bakalım, sizin için açıyorum bu dokuz binlik altın yumurtayı. Açtım. Bakalım ne çıkacak. Hop, Golden Piggy çıktı. Altın domuzcuk çıktı arkadaşlar. Bu arada kaçırdığım şeyler olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Neler neler oynayalım Roblox'ta. Hangi oyunları oynayalım sizler belirleyin yorumlarda. Herkesi yorumlara bekliyorum. Hop, selamlar selamlar, nasılsın? Oo, şunların pedine bak arkadaşlar. Havada uçuyor. Bize ha değişmek ister misin diye soruyor. Teşekkür ederim. No no no. Bu ne ki acaba? Rainbow falan diyor arkadaşlar. Bizi kazıklıyor mu yoksa? Ne yaptığımızın hiçbir fikrim yok. Ne yaptık şu an? Bunu da yorumlara bir yazar mısınız? Ne yaptık? Şimdi bir tane daha şeyimiz var şu an, kutumuz. Hop, hediye paketimiz geldi. Hadi bakalım. Oo, iki yüz sekiz K. Arkadaşlar bu oyun bizi sevdi ya. Bizi sevdi. Vallahi sevdi bizi. Aa! Aa arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım ben öyle? Papağan oldu bu. Neler yapıyoruz? Ama bunlar ne olduğunu çözemedim. Aa, mistik. Uçuyor arkadaşlar havada bunlar.
Bunlar uçuyor havada. Bizi kazıklayacaklarını düşünmüştüm ama kazıklamadılar bizi. Oha! Oha! Bana çok güzel bir pet vermiş arkadaşlar. Teşekkür ederiz o arkadaşa videomuzu izliyorsa eğer ki. Şuna bakın arkadaşlar. Hoverboard alabiliyormuşuz. iki yüz elli Robux, Rob, Robux'ta herhalde. Şimdi şuralara çalışsınlar. Şuna bakın arkadaşlar, ekrana bakın. Neler oluyor, neler oluyor. Oha arkadaşlar. Ne oluyor? Oha, altına bak. Altına bak arkadaşlar. Triple damage. Şuna bakın arkadaşlar ya. kırk dört milyon oldu arkadaşlar. kırk beş milyon altın. Çok iyi. Bir sürü bir şey verdi bize oyun şimdi. Hala sayıyor, görüyor musunuz? Gidelim şöyle, resmen resmen hack yapmış gibi oldu arkadaşlar. Şuna bak, mistik. Şuradan da bir hediye paketimizi alalım. Oo, on yedi K. Çok güzel, on yedi K elmas verdi. üç yüz kırk beş bin elmasımız var. kırk beş milyon da altınımız var arkadaşlar. Oo, dört yüz elli bin. Oha! Sayamıyorum artık parayı. Artık parayı sayamıyorum arkadaşlar. Çok iyi. Neredeyse sonsuz paramız oldu arkadaşlar. Sonsuz altınımız oldu. Bizim bu petlerimiz çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar bu petlerimize Koda, Milo ve Daisy'ye arkadaşlar bir isim vereceğiz. Bu isimlerde sizlerin belirlediği bir isim olacak. Sizlerin belirlediği bir isim olacak. Yorumlarda belirtin bakalım. Şu neymiş? Oo. Arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. En başa geldik arkadaşlar. Bir sürü petler açıldı bakın, görüyor musunuz?
Bir sürü petler açıldı. Oo. Bu petlerin hepsini arkadaşlar bir sonraki videoda deneyeceğiz. Şunlara şöyle bakın. Hepsi açıldı ha. Hepsi açıldı. Bunları hep sizinle beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda ama, tamam mı? Evet. Artık videomuzun da sonuna gelelim. Roblox'umuzda bugün ilk videomuzu çekmiş olalım. Çok güzel petlerimiz oldu. İnşallah sevleniyordur bu oyun. Kaydediliyordur. Kaydedilmezse çok üzüleceğim çünkü. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere sevgili Roblox severler. Öpülüyoruz, seviliyorsunuz ve kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Ve tekrardan dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza bir like atmayı ve yorumlar kısmından lütfen e, yorum atmayı unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.